Günaydın arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle çok güzel antibiyotik bir kahvaltı yaptım. Umarım siz de yaparsınız. Gerçekten çok faydalı. Hemen yapılışına geçelim. Önce böyle biraz sıvı yağ aldım tavaya. Önceden doğramış olduğum halka yarım ay şeklinde doğradım bir soğanı içine aldım.
Hadi anne, zaten tırmanmama izin vermiyor anne.
Birazcık kavuracağız bunu arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar gerçekten çok faydalı bir kahvaltı ve kahvaltıda soğan olmaz demeyin. Çok enfes bir şey oldu. Şöyle karıştıralım. 2 diş sarımsağı da ekleyelim. Tam bir antibiyotik olsun. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Burada bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Lezzet versin arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ alt köşedeki zil butonuna da basarsanız haberdar olursunuz yeni tariflerimden. Şöyle içine bir kesme şeker koydum ki iyice güzelce bir karamelize olsun. Yakmıyoruz soğanı, böyle yumuşak bir kıvamda oluyor ve üzerine istediğiniz kadar yumurta dökebilirsiniz. Ben bir yumurta ekledim ve kahvaltı gerçekten bir antibiyotik kahvaltı, antibiyotik değerinde bir kahvaltı oldu. Tavsiye ederim. Bugünlerde çok ihtiyacımız olan bir vitamin. Tuzunu da ekledik. Burada bir iki karıştırıp ve istediğiniz baharatı dökebilirsiniz. Ben isot döktüm, maydanoz döktüm. Başka tarifte görüşmek üzere.